Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yuva kontrolü yapacağız. Bu kuşlarımız, bir dakika yavrum. Bu kuşlarımız en son aldığım yavrularım. Şöyle göstereyim, maşallah rengarenk hepsi. En son aldığım yavrularım. Bakalım anneleri babaları neler yapmış. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Şöyle birinci yuvalıktan maşallah iki tane yavrumuz var burada. Bunların ilk yavrusu, iki tane yaptılar. Maşallah diyelim. İkinci yuvalık, bu kuşumuz hazırlıkta. Bu da bugün yarın yumurta yapacak. Bu takımımız maşallah yumurtada arkadaşlar. Nazar değmesin. Kuşlarımızı da fazla rahatsız etmeyelim hemen. Maşallah bu takımımız da yumurtada. Bu dişimiz ne yapıyor? Bu kızımız da yumurtada maşallah. Hemen kapatalım. Bu takımımızın yavrularını bugün almıştım. Bunlar da artık bir iki güne kadar hemen yumurtaya gelirler. Bu takımımız da yumurtada maşallah. Nazar değmesin. Hemen kapatıyoruz. Bakalım bu kızımız. Bu kızımızın da yumurtası var. 5 tane maşallah kızıma. Bu takımımızı daha yeni eşlemiştim. Yumurta hazırlığında da şey yapmadım. Yani yumurta yok. Daha yapmadım. İkinci tarafa geçelim hemen. Burada yavrularımız çıktı. Son bir yumurtamız kalmış. O da çıkacak inşallah. O da dolu. Annesi çok güzel beslemiş. Daha fazla rahatsız etmeden yerine koyalım hemen. Annesi baksın. Bu takımımızın yavruları var. Bunların kötü bir huyları var arkadaşlar. Yavruları tüylerini yoluyorlar. Bu yavrular büyüttükten sonra bir daha eşlemeyeceğim bunları. Zarar veriyorlar yavrulara. Çalıştırmayacağım bir daha. Bu kızımızın da yumurtası var maşallah. Yapıyor. Kapatalım. Hemen maşallah. Bu takımımızın da yumurtası var. Bir yumurtası kalmış. Yavruların hepsini çıkarmış. Nazar değmesin. Hemen burası boş arkadaşlar. Hemen bir alta geçelim. Bu kızımız da yumurtada. Çekil bakalım. Hadi rahatsız etmeyeceğim seni daha fazla. Kapattım. Bu kızımız da yumurtada.
Bir sonrakine geçelim. Bakalım burada neler yapıyorlar. Burada da yumurta var. Maşallah. Hemen kapatalım. Bu takımımız ne yapmış? Bunun yavrusunu yeni almıştım. Daha başlamamışlar yumurtaya. Yavrularını yeni aldık buradan da. Buradaki dişimiz biraz sinirli. Yumurtalarını çok kıskanıyor. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Hemen. Bu takımımızın yumurtası daha başlamadı. Daha gelmemiş. Bir iki güne kadar bunlar da gelirler artık. Bu beyaz kızım ne yapıyor? Yumurtaya yatıyor. Maşallah. Hemen bir sonraki. Bunlar da daha yok. Bunlar da bugün yarın başlarlar. Bu kızımız ne yapıyor? Maşallah yumurtaya başlamış bu da. Burada yavrular olacaktı. Bakalım maşallah. Rengarenk. Her renkten yavru var. Yeşili, mavisi, moru. Bu gri ama altı mavi oluyor. Mavi olacak. Maşallah. Hemen bir sonraki kuşlarımıza dönelim. Bunları daha yeni eşledim ben. Daha yavru yaptıklarını zannetmiyorum. Buraya geçelim. Bunlar da maşallah 4 tane çok güzel yavrumuz var. Nazar değmesin. Anneleri çok güzel bakıyor. Annesi babası çok güzel bakıyor. Kursakları da dolu. Hadi bakalım, korkmayın daha fazla. Sonrakine geçelim. Bu takımımızın yavrularını yeni almıştık da. Daha başlamadılar. Bunlar da 1-2 güne kadar başlarlar. Bu dişimiz maşallah yatıyor yumurtaya. Çekil bakalım. Tamam. Gelme. Nereye geliyorsun? Tamam. Size de baktık. Siz ne yapıyorsunuz? Maşallah ikisi birden yatıyor. Bir tane yavruları çıkmış. Nazar değmesin. Hemen kapatalım. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Bu kızımız hazırlıkta. İnşallah o da bugün yarın yumurtlayacak. Bunların yumurtlamasını çok istiyorum. Çünkü renkleri çok hoşuma gidiyor. Dişi de aynı renkte, erkek de aynı renkte. Bakalım yavruları nasıl olacak. Bir alttakine geçelim hemen. Maşallah bu yumurta da bu takımımızda. Kapatalım. Rahatsız etmeyelim. Bu takımımız daha başlamamış. Boş. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafta bakalım neler var. Dişimiz yumurtaya yatıyor. Başlamış yumurtaya maşallah. Bir yumurtası var. Arkası gelir inşallah. Hemen bir sonraki yuva. Bu dişimiz de yumurtada. Çekil bakalım kızım, kaç tane yumurtam var? Maşallah 2, 4, 6, 7 tane yumurtası var.
Bu yuvada. Dişimiz burada yumurtada. Maşallah bunun da 5 yumurtası var. Bir tane kaçağımız var. <laughs> Burada iki tane yavrumuz var. Biri atlamak üzere. Biri daha ufak kaldı biraz da. Bundan sonra bu takımlarımız da inşallah yavruya gelecek. Dinlendirmeden yeni çıkmıştı bu hayvanlar. Bunların da yavrularını yeni aldım. Bunlar da bugün yarın artık yine yuva hazırlığındalar. Bugün yarın onlar da yumurtlarlar. Bu tarafa geçtiğimizde ise maşallah çok güzel yavrularımız var. 5 tane. Nazar değmesin. Anneleri babaları güzelce doyurmuş bunları. Hemen daha fazla rahatsız etmeden bırakalım. Bir alta geçelim. İki tane yavrumuz var burada maşallah. Çok güzel bakılmış. Annesi babası çok güzel bakmış. Nazar değmesin. Şöyle tekrardan üretimhaneye bakalım. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.